Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç çakladı. Bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra altımızda sarsıldı demir raylar, gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiiri. Milli Edebiyat döneminde sık sık karşılaştığımız Anadolu'ya giden aydın tipini şiirde ilk kez gördüğümüz eser bu. Bu şiirin en önemli özelliği şiirin şekil olarak yeni bir tarz içermesi. Nedir bu tarz? Hem daha önce görmediğimiz bir nazım biçimi olan uzun dizelerden oluşan bir şiir, hem de onun içinde klasik halk edebiyatındaki koşma, semai, destan gibi dörtlüklerle yazılan nazım biçiminin iç içe geçmiş olması. Yani metin içinde metin bulunmasıdır.